Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde düz renk, haki rengi bir yazma var. Bu yazmamın kenarında sizler için tek sıra bir örnek hazırladım. Onu paylaşacağım. Yazmamın kenarlarını iki zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili merak ettikleriniz için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izlemenizi öneriyorum. Daha önce istek üzerine paylaşmıştım. Belki sizin de faydalanmanız mümkün olur. İki zincirle yazmalarımı tığladıktan sonra ben kenarlarını ütüyle düzeltiyorum hafifçe. Böylece örneğin daha güzel yerleşiyor. Yazmamın kenarını yazmamla aynı renkte Altın Başak marka 8 numara yeşil iple tığladım. Tek sıra bir örnek yapıyoruz. Oyamı yaparken de 22 numara tığ kullanıyorum. Dileyenler 20 ya da 21 numara tığ da kullanabilir ama ben bu ara hep 22 numara kullanıyorum. Hemen oyamızın yapımına başlayalım. Ben bu örneği, daha doğrusu bu tarzda yapılan örneklerin hepsini çok beğeniyorum. İnşallah siz de beğenirsiniz. Hemen örneğimize başlayalım. Tek seferde yapılan örnekleri bekleyen, özellikle tek sıra oya istiyoruz diyen takipçilerim vardı. Onların da isteği kırılmamış olsun. Şöyle biraz yakınlaştıracağım. İlmeğimi oluşturdum. Siz de yazmanızı iki zincirle tığladıktan sonra anlattığım sayılara göre giderseniz aynı şekilde aynı örneği çıkartırız. Geldim, ilmeğimi oluşturduktan sonra tığ battının altından giriyorum. Sık iğne ile ipimi buraya tutturdum. Başlangıç olduğu için burada bir tane zincir çekiyorum. Bunu daha sonra yapmayacağım. Burada iki tığ battıdan daha uzun, biraz geniş bir örümcek yapıyorum. Şöyle yan tuttuğumda neredeyse evet 3 tığ battı uzunluğunda biraz geniş olması gerekiyor. Birinci örümceğim, ikinci örümceğim, üçüncü, dördüncü, 4 tane örümcek yaptık. Bir tane zincir çektim. Hemen yan tarafa tığ battının altından ipimi tutturdum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekiyorum. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Şöyle örümceklerime yukarıdan bakıyorum. Birinci, şu anda bize göre arkada kalan ama aslında örneğin düz yüzünü düşündüğümüzde önde kalan ilmekler. İkinci, üçüncü, dördüncü. Şöyle 4 ilmeğimin de birer telinden, arkada kalan telinden açıyorum. Buraya sık iğne ile ipimi tutturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yine aynı şekilde 4 ilmekten tutturuyorum burayı da. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Düz tarafta arkadaşlar oluşturduğumuz o 5 zincirli yuvadan sık iğne ile ipimizi tutturalım. Burada 1, 2 zincir çektim. Bir doladım.
İkişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çek, 5 sık iğne yaptım. Çiçek yuvasına 6. sık iğnemi yaptım. Yine 3 zincir çekiyorum, bir defa doladım. Trabzanımı ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. 1, 2, 3 sık iğne yapıyoruz. 4, 5, 6 tane yapacağım. Biraz kıvrık dursun diye. 5 tane de yapabilirsiniz ama dik durur. Ama 6 yaparsak biraz daha geriye doğru kıvrık durur. Bir tane de yuvadan yaptık. Yine 1, 2, 3 zincir çektim. Bir doladım. İkişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğne, üçüncü sık iğne, dördüncü, 5, 6, yedincisi yuvada. Hemen şurada 10 zincirim vardı. 10 zincirimin altından sık iğne ile giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane sık iğne yaptım. Son kullandığım tığ battının altından da 13. sık iğnemi yaptım. Tek sıra örneğimin şöyle bir motifi oluşmuş oldu. Şimdi tekrar aynı işlemi yapacağız. Bunun için önce bir zincir çektim. Yan tarafa geçtim. Yine örümcek yaparak başlıyorum. Örümceklerimiz biraz geniş olsun. Bir, hemen yanındaki tığ battının altından tutturuyorum. 2, 3, 4 tane olacak. Üstüne bir zincir çektim. Yandaki tığ battının altından girdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim.
Örneğimin ters yüzünü döndüm. Önde kalan tellerden 1, 2, 3, 4 tel. Bize şu an bize göre arkada ama aslında oyanın düz yönüne göre önde kalan tellerden 4 tanesini açtım. Sık iğne ile ipimi tutturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine aynı 4 telden girip tutturuyorum. Bir zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Sık iğne ile yuvamıza giriyoruz önce. Sonra 1, 2, 3 zincir çektim. Bir doladım. İkişer ikişer çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğne, yanına üçüncü sık iğne, dördüncü, beşinci, altıncı, yedincisi yuvadan. 1, 2, 3 zincir bir defa doladım. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, yedincisi yuvadan. 1, 2, 3 zincir bir dolayalım. Yine ikişer ikişer çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Birazcık ip saracağım hemen. 6 tane daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, yedincisi yuvada. Yanda kalan zincirime geliyorum. 10 tane zincir çekmiştim. Buraya da 12 tane sık iğne yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Örümceğimin bir telini de almışım. Onu hemen düzeltiyorum. Biraz dikkatli gitmek gerekiyor. Aslında hızlı yaptığımız zaman biraz gözden kaçabiliyor. Hemen de düzeltelim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tığ battının altından da bir tane daha yaptık. 13 oldu. Bir zincir çekiyoruz. Yan tarafa geçiyoruz. Yine örümcek yapacağız. Bu örnek bu şekilde gidiyor. Elimizden çıktığı zaman, bitirdiğimiz zaman başka hiçbir işleme gerek yok. Dediğim gibi özellikle tek sıra oya bekleyen arkadaşlarım vardı. Onların da inşallah isteği yerine gelmiştir.
Bu şekilde yaptık. Ben hızlı bir şekilde arkadaşlar birazcık çoğaltmak istiyorum. Sonra size iki kez anlattık. Sonra size ütülenmiş halini göstereceğim. Ben oyamı biraz arttırdım arkadaşlar. Ütüyle de hafifçe düzelttim. Özellikle tek sıra oya sevenler bu modeli beğenecek diye düşünüyorum. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin. Bence çok zarif ve güzel oldu. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak, Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.